yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü için örnek öğrencilerimizle bir video hazırladık. Her öğretmenimizin kendine has özelliklerini öğrencilerimiz yazdılar. Biz de onları cümleler haline getirdik ve her öğrencimiz rastgele bir öğretmen seçerek onlar için video çektiler. Şimdi öğrencilerin gözünden kendinizi göreceksiniz sevgili öğretmen arkadaşlarım.
Anlayışlı, ciddi, samimi ama disiplinli bir öğretmen. Sorun çözmede çok çok iyi. Öğrencilerin görüşlerine saygı duyan ve aldığı kararlarda hep öğrencileri düşünen bir yönetici. Onu pek tanımayanlardan şu cümleyi çokça duyabilirsiniz. Eğer törenlerdeki gibi biri ise çok iyi biri. Uzun boylu, siyah saçlı, kahverengi gözlü ve bakışları kömür gibi. Kızıyla ilgilenmeyi çok seven bir baba. Taktığı Gazze atkısından da anlıyoruz ki Filistinli çocukları da kendi çocuğu gibi önemsiyor. Örnek Öğrenciler Projesi ve okuldaki tüm güzel çalışmalara destek veriyor. Öğrencilerin daha başarılı ve erdemli insanlar olması için elinden geleni yapıyor. Kıymetli Fethullah Çelik öğretmenim, sizi çok seviyoruz ve Öğretmenler Gününüzü kutluyoruz.
Okulumuzun en disiplinli öğretmenlerinden biri. Kuralları var ve bu konuda taviz vermiyor. Okulumuzun en iyi ders anlatan öğretmenlerinden biri. Ders anlatırken adeta olayı yaşıyor gibi anlatıyor. Okulumuzun en iyi şiir okuyan ve konuşma yapan öğretmenlerinden biri. Mikrofon onun sesine o kadar yakışıyor ve öylesine etkili konuşuyor ki haydi yürüyün dese hepimiz peşinden gideriz. Çok kıymetli İmran Güngören öğretmenimiz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Çok iyi bir öğretmen. Dersi çok iyi anlatıyor. Sorularımızı çok güzel cevaplıyor. Yanlış yapmamıza kızmıyor. Hocayı görünce, dinleyince aklına istemsizce Osmanlı İmparatorluğu'nun yaşadığı zamanlar geliyor. Geçmişi ve şimdiyi çok güzel birleştiriyor. En komik, en disiplinli, en merhametli, en gülen, en şakacı öğretmenlerden biri. Öğrencilerle olduğu gibi diğer öğretmenlerle de arası çok iyi. Çok kıymetli Edibali Karabıyık öğretmenim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Konuşkan, iyi kalpli, merhametli. En çok öğüt veren öğretmenlerden biri. Tatlı, akıcı, gayet anlaşılır bir şekilde ders anlatır. Çoğu öğrencinin zorlandığı İngilizce dersini kolaylaştırmak için elinden geleni yapar. Çok kıymetli, bilimsel Yüksel Tanrıöver öğretmenimiz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Yaşamayı biliyor, güldürmeyi biliyor. Hayatı güzelleştiriyor. Açık kahverengi, kıvırcık saçlı ve kahverengi gözlü biri. Anlamlı ve anlaşılır cümleler kuruyor. Vatanımıza çok önem verir. Gülmeyi çok sever ama kötü davranışlara tahammülü yoktur. Kadınlara çok önem verir. Her şeyi temelinden başlayın düşüncesini hayatlarımıza ve hedeflerimize yerleştirmeye çalışıyor. Çok kıymetli Aysun Akdemir Yüce Türk öğretmenimiz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğrencilerine önem veren bir öğretmen. Bol bol egzersiz yaptırıyor. Spor dallarında yetenekli olan öğrencilerini destekliyor. Öğrencilerinin spor yaparken zarar görmemeleri için sürekli uyarılar yapıyor. Çok kıymetli Bülent Yıldız öğretmenimiz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Akabinde pekala gibi kelimeleri en çok kullanan kişi olabilir. Çok tertipli, düzenli ve disiplinli bir öğretmen. Tek bir sözüyle sınıfı susturabilir. Dersin hangi dakikasında ne yapılacağını kafasında planladığını tahmin etmek hiç zor değil. Çünkü sürekli saatine bakıyor ve ders bittiğinde konu da bitmiş oluyor. O kadar güzel ahlaklı bir insan ki Allah her öğrenciye böyle bir öğretmen nasip etsin. Ayrıca çok da yakışıklı bir öğretmen. Çok kıymetli Kasım Yılmaz öğretmenimiz, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Orta boylu, siyah saçlı, mavi gözlü bir hanımefendi. Kişiliğiyle bizleri kendisine hayran bırakan bir karakter. Dersi anlatırken sanki oradaymışız gibi hissettiriyor, sorumluluk sahibi olmamız için çabalıyor. Ayrıca not verme konusunda en öğrenci dostu öğretmen olduğunu söyleyebiliriz. Çok kıymetli Naime Kadıoğlu öğretmenimiz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sarışın, orta boylu, tatlı, güzel bir hanımefendi. Öğrencilere en nazik davranan öğretmen olabilir. Nazik olduğu kadar da yeni fikirlere açık ve ileri görüşlü biri. Pozitif bir insan. Üzgün olduğunu çok göremezsiniz ama üzülse bile üzmeyen insanlardan. Çok kıymetli Zübeyde Sinop öğretmenimiz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Esmer, siyah saçlı, gözlüklü ve yakışıklı bir öğretmen. Derslerde bol bol kitap okutur ve konunun özetini yazdırır. Sorgulamamızı ister. Sorduğumuz sorulara cevaplarını bize buldurmaya çalışır. Ciddi ve disiplinli bir öğretmen. Derslerde gürültü ve yaramazlık pek olmaz. Kitap okuyan bir öğretmen düşünün desek, herkesin aklına o gelir. Çünkü bulduğu her fırsatta kitap okuyan bir kişiliktir. Çok kıymetli Ahmet Taşdemir öğretmenimiz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Kendi tarzı olan çok başarılı bir beden eğitimi öğretmeni. Sporun bilinçli yapılmasını savunuyor. Gayet disiplinli ve kuralcı bir öğretmen. Kendinizi geliştirmek istiyorsanız elinizden tutabilecek ve önünüzü açabilecek bir eğitimci. Çok kıymetli Derya Geyik öğretmenimiz, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenimiz bebek beklediği için çok fazla vakit geçiremedik. Ancak tanıdığımız kadarıyla çok tatlı dilli, anlayışlı ve sevgi dolu biri. Uyarırken bile moral veren, kızmadan, bağırmadan dinleten çok tatlı bir insan. Bir müdür yardımcısı sizi yanına çağırdığında korkarsınız. Ancak o yanına çağırdığında abla gibi ilgilenir sizinle. Çok kıymetli Elif Unat Otyakmaz öğretmenimiz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Kurallı, kararlı ama aynı zamanda anlayışlı. Akılda kalıcı olsun diye yazdırma metodunu kullanan öğretmenlerden biri. Matematik dersini herkesin anlamamasına rağmen herkese anlatabilmek için fedakarca çabalayan bir eğitimci. Dalgalı saçlı, renkli gözlü ve çok güzel bir hanımefendi.
Çok kıymetli Nevin Işık Kaymaz öğretmenimiz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Genelde yüksek sesle konuşan, gözlüklü ve ak saçlı bir öğretmen. Kurallara uyulduğunda dünyanın çok daha güzel bir yer olacağına inanan ve bizleri de bu konuda ikaz eden bir idareci. Dışarıdan bakıldığında sert bir gibi gözükse de konuştuğunuzda tatlı bir sohbeti ve babacan bir tavrı olduğunu hissedebilirsiniz. Çok kıymetli Yüksel Çavuşoğlu öğretmenimiz, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Uzun boylu, giyim tarzıyla dikkat çeken açık sözlü bir insan. Mesleğine değer veren ve dersi güzel anlatan bir öğretmen. Duruma göre çok sinirli veya çok şakacı olabiliyor. Akıllı tahtayı sık sık kullanıyor ve etkinlik yaptırıyor. Onun yanındayken İngilizce çok kolay gibi geliyor. Çok kıymetli Berna Mutlu Kaynakçı öğretmenimiz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Başarılı, yetenekli, samimi, eğlenceli, güzel. Evet, bu özelliklerin hepsi aynı insanda toplanmış ve üstelik o bir yönetici. Çok kıymetli Nuriye Ege öğretmenimiz, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Uzun boylu, siyah saçlı, rengarenk giyinen bir öğretmenimiz. Türkçe konuştuğunu duymak istiyorsanız teneffüste yanına gitmeniz lazım. Çünkü derslerde hep İngilizce konuşur. Onunla iletişim kurabilmek için siz de İngilizce öğrenmek zorunda kalırsınız ve böylelikle yaşatarak öğretir. Sınavlardan önce hep genel tekrar yapar ve sizi hazırlar. Çok kıymetli Aslı Aykök öğretmenimiz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğrencilerin en çok sevdiği dersin öğretmeni. Hafif beyaz saçlı, kahverengi gözlü, uzun boylu ve yakışıklı biri. Şaka yapan ve şakadan anlayan bir kişi. Çok kıymetli Ayhan Özdemir öğretmenimiz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Asla ayrımcılık yapmayan, çok zor olan matematik dersini bile kolaylaştırmaya çalışan, tek bir öğrenci bile konuyu anlamadıysa onun için yeniden anlatan bir öğretmenimiz var bizim. Ne kadar sinirlendirsek de bize kıyamayan ve zor durumda kaldığımızda bize destek olacağından emin olduğumuz bir ablamız var bizim. Konuşmasıyla, ahlakıyla ve giyimiyle örnek bir insan. Çok kıymetli Selcan Zelal Çelik öğretmenimiz, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Saçları güneşi, gözleri denizi andıran bir hanımefendi. Dünyanın en güzel cümlelerini kuran, öğrencilerine en tatlı hitaplarla seslenen, sürekli öğrencilerini öven ve moral veren bir öğretmen. Size hayal kurmayı, tasarım yapmayı ve bir tarz oluşturmayı öğretir. Onun dersine normal bir öğrenci olarak başlarsınız. Kendinizi çok özel ve başarılı hissederek bitirirsiniz. Sevginin, anlayışın ve motivasyonun vücut bulmuş hali gibidir. Çok kıymetli Nevin Tandoğan öğretmenimiz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Hoşgörülü, anlayışlı ve inanılmaz nazik. Giyim tarzı harika. Her öğretmeni sevmeyen bir öğrenci vardır ama bu öğretmenimizi sevmeyen tek bir öğrenci bulamazsınız.
Bize daha faydalı olmak için fedakarca çabalıyor. Çoğu zaman öğleden sonra öğretmenimizin sesinin kısıldığını fark ediyor ve hem üzülüyoruz hem de ona yeniden hayran oluyoruz. Çok kıymetli Nihal Vatansever öğretmenimiz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
İyi kalpli, çok güzel giyinen, yakışıklı bir öğretmenimiz. Mükemmel bir ses tonu var. Onun kadar anlayışlı ve empati kuran bir öğretmenimiz olduğu için çok şanslıyız. Hem pozitif hem de anlayışlıdır. Başkalarının önemsemediği konularda bile duyarlıdır ve sizi saygıyla dinler. Onun yanındayken kendinizi çok değerli hissedersiniz. Size küçük bir çocuğa davranır gibi değil, arkadaş gibi davranır. Çok kıymetli Uğur Ülker öğretmenimiz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Gül gibi bir öğretmenimiz, bir gül kadar güzel, bir gül kadar sade ve bir gül kadar ölçülü. Çok yardımsever ve fedakar bir insan. Derslerinde etkinlik yaptırmaya önem veren öğretmenlerden biri. Fakat yaramazlığa ve aşırılığa izin vermiyor. Giyimiyle, davranışlarıyla ve ders işleyişiyle farklı. Özel bir öğretmenimiz. Çok kıymetli Gülsüm Yeşilyurt öğretmenimiz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Şöyle bir öğretmen düşünün. Sesini hiç ama hiç yükseltmiyor. Tonak tutmuyor. Dersi de çok zor fakat buna rağmen sınıfta çıt çıkmıyor. En çok soru sorulan ve herkesin sorusunu tek tek dinleyip özenle yanıtlayan bir öğretmen. Sık sık düzelttiği o gözlükleriyle üniversite hocası gibi duruyor. Derste ne kadar ciddi ve disiplinliyse ders dışında o kadar sempatik ve cana yakın bir insan. Çok kıymetli Ahmet Özdemir öğretmenim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
İyi bir öğretmen dersek haksızlık etmiş oluruz. Çok çok iyi bir öğretmen. Matematik konularının hayatta nasıl işe yarayacağını örneklerle anlatır ve dersi kolaylaştırır. Genelde çok sempatik ve tatlı dillidir. Ancak iyi niyeti suistimal edildiğinde buna izin vermez. Uzun boylu, kumral, kısa saçlı, güzel bir öğretmenimizdir. Çok kıymetli Aydan Kılıç öğretmenimiz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Çok eğlenceli ve enerjik bir insan. En güzel hitaplarla konuşan, konuştuğunda kendini dinleten ve olduğu her ortamda hemen liderliği ele alan güçlü bir karakter. Herkese yardım eden ama balık veren değil. Balık tutmayı gösteren bir yol gösterici. Hafif sarı saçlı, kahverengi gözlü biri. Çok kıymetli Neslihan Ökçe öğretmenimiz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Sarı saçlı, orta boylu, güler yüzlü, cıvıl cıvıl bir öğretmen. Genelde çok anlayışlı ama bazı kötü davranışlar karşısında fırtına gibi esebiliyor. Ders anlayış biçimi çok farklı ve güzel. Kendini geliştirmek isteyen her öğrencilere destek oluyor ve teşvik ediyor. Çok kıymetli Ayşe Semerci öğretmenimiz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Çok farklı bir öğretmen. Şakacı, eğlenceli ve güler yüzlü. Dersi çok canlı anlatıyor. Aklınıza takılan her soruyu sorabiliyorsunuz ve çok mantıklı cevaplar veriyor. Okula yeni gelmesine rağmen onun dersi en sevilen derslerden biri. Çok kıymetli Fatih Mert öğretmenimiz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Eğlenceli, yardımsever, şık giyimli, komik ve sevecen bir öğretmen. Gayet güzel ders anlatan ve öğrencileri de dinleyen bir eğitimci. Sadece ders anlatmaya odaklanmayan bir yol gösterici. Zekasına hayran bırakır her zaman. Çok kıymetli İrfan Parça öğretmenimiz, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Şık giyinen, sempatik ve güzel bir öğretmenimiz. Titiz ve kuralcı. Dersi çok iyi anlatıyor. Matematiği güzelleştiriyor diyebiliriz. Çok kıymetli Fatma Saylan öğretmenimiz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Dersleri çok ama çok eğlenceli geçer. Oyunlar oynarız, yarışmalar yaparız, güleriz, eğleniriz ve farkında olmadan bir de bakmışız ki derste öğrenmemiz gereken konuyu öğrenmişiz. Onu tanısanız dersiniz ki bu kadar güler yüzlü, bu kadar anlayışlı ve duyarlı bir insan var mıymış dünyada? Bize İngilizce dersini sevdiren ve yüzümüzde gülücükler açtıran öğretmendir. Çok kıymetli Nahide Akoğlu öğretmenimiz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Siyah saçlı, kahverengi gözlü, genelde gömlek pantolon giyen bir öğretmen. Hiçbir öğretmene benzemeyen, kendi tarzı olan bir öğretmen. Derse her girişinde sıranın içinde dimdik durmamızı hatırlatarak başlar. Çok şakacı biridir. En çok kullandığı kelime demi. Öğretmenimiz çok esprili biridir fakat yaramazlığa izin vermez. Anlattığı konuları özetleyerek bize yazdırır ve sınava çalıştırırken işimizi kolaylaştırır. Çok kıymetli İrfan Can öğretmenimiz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Çok tatlı bir öğretmen. Fen bilimleri dersinin en güzel hali. Anlayışlı, sempatik ve sevgi dolu biri. Hani bazı öğretmenler unutulmaz ya, işte o öğretmenlerden birisi de kendisidir. Çok kıymetli Serap Bakıcı öğretmenimiz, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Bazı öğrencilerin en favori öğretmenidir. Tatlı dillidir, düzenlidir ve dersin yanında ahlaklı olmamıza da önem verir. Matematik dersini bile hikaye gibi anlatmayı başarır. Çok kıymetli Büşra Fatma İniç öğretmenimiz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Uzun sarı saçlı, şakacı, eğlenceli ve çok güzel, dersini de güzelleştiren öğretmenlerden biri. Yıllar sonra bile sevgiyle hatırlayacağımız bir kişi. İnşallah çok başarılı oluruz ve biz de onu mutlu ederiz. Çok kıymetli Emel İlerler öğretmenimiz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Okulumuzun en sevilen öğretmenlerinden biri. Öylesine nazik, öylesine tatlı dilli ve öylesine anlayışlı ki melek gibi.
Kısa saçlı, orta boylu, güler yüzlü ve sevgi dolu bir insan. Derslerde öğrencilerin birazcık sıkıldığını fark etse hemen hikayeler anlatır ve sizi dersin içine çeker. yüz tane soru sorarsınız. Sevgiyle yüz birinci sorunuzu bekler ve yanıtlar. Ona küsemezsiniz. Başınız sıkıştığında hep yanınızdadır. Sanki anneniz okulda öğretmenlik yapıyormuş gibi hissettirir size. Çok kıymetli Jülide Çiftçi öğretmenim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Dürüst, saygılı, sakin, anlayışlı ve mutlu bir insan. Bazen öğrencilerine çok tatlı ileri doluyor. Sadece anlatım ve etkinlikler yaptırmıyor. Önemli notları yazdırıyor. Okuldaki tüm projelerde görev alan sevgili öğretmenimiz bugünlerde düğünü olduğunu öğrendik. Mutluluklar dileriz. Çok kıymetli Nevin Baykal öğretmenimiz, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Anlayışlı, bizi çok önemseyen ve iyiliğimizi isteyen bir öğretmenimizdir. Sohbeti en güzel hocalardandır. Ders anlatırken gerçek hayattan örnekler verdiği için anlattıkları akılda kalıcı oluyor. Bize hitap ederken en çok kullandığı kelimeden anlıyoruz ki biz de onun hayatının bir parçasıyız. Ayrıca siyah saçlarıyla, güzel gözleriyle, diksiyonuyla hayran olduğumuz bir öğretmenimizdir. Çok kıymetli Büşra Karakaş öğretmenimiz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Dersini soru cevap şeklinde işler. Kelime ezberine çok dikkat eder. Kendine özgü bir tarzı vardır. Öğretmenimizin uçmayı çok sevdiğini düşünüyoruz. Çünkü derste bu kelimeyi çokça kullanıyor. Çok kıymetli Tülay Çiftçi öğretmenimiz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Orta boylu, uzun saçlı ve çok sempatik biri. Çok çok güzel ders anlatıyor. Öğrencileriyle ders dışında da ilgileniyor ve onlara değer veriyor. En önemlisi de öğrencilerinin düşüncelerine saygı duyuyor. Duyarlı, anlayışlı, yardımsever. Kısacası çok iyi biri. Çok kıymetli Fatma Koçyiğit öğretmenimiz, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Mutluluk saçan bir öğretmen. Sakin, nazik ve sevecen biri. Yardımsever bir insan. Derslerin en zorlaştığı anlarda bile verdiği örneklerle konuyu anlamamızı sağlıyor. Öğrencinin halinden çok iyi anlıyor. Sadece ders odaklı değil, dert odaklı da yaklaşıyor. Ve bir sorunumuz varsa duyarsız kalmıyor. Çok kıymetli Rabia Seçkin öğretmenimiz, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
En anlayışlı, en merhametli ve en sabırlı öğretmenlerden biri. Peygamber sabrı gibi sabrı var. Sadece derste değil, ders dışında da öğrencileriyle ilgilenir ve bir sorunları varsa çözmek için elinden geleni yapar. Bol bol ödev verir. Giyimiyle ve diksiyonuyla kendisine hayran bırakır.
Çok kıymetli Selin Yıldırım öğretmenimiz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
İyimsever, merhametli, sevecen. Konuşurken sözünüzü kesmez, sizi dinler, anlamaya çalışır ve rahatlatır. Empati yeteneği en gelişmiş öğretmenlerimizden biridir. Yargılamaz, suçlamaz ve hata aramaz. Ona güvendiğiniz için odasına gidersiniz. Özgüveniniz yükselmiş olarak odasından çıkarsınız. Çok kıymetli Ayşe Esin Keleş öğretmenimiz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Ayna gibi bir öğretmen, ona bakıp kendinizi görebilirsiniz. Eğer siz gayretli ve terbiyeli bir öğrenciyseniz size karşı çok ilgili ve duyarlı. Eğer siz yaramazlık peşindeyseniz veya sorumluluk sahibi değilseniz size karşı sert ve tavizsiz. Hem kendisi hem de dersi çok güzel. Kendine özgü bir tarzı olan farklı bir karakter. Çok kıymetli İlknur Çağlar Çiçek öğretmenimiz, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Uzun boylu, siyah saçlı ve koyu kahverengi gözlü. Çoğu öğrencinin en sevdiği dersin öğretmeni. Her yönüyle farklı biri. Yeri geldiğinde çok şakacı ve anlayışlı olsa da yeri geldiğinde sert ve tavizsiz bir öğretmen olabiliyor. Çok kıymetli Atakan Yücelen öğretmenimiz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Her zaman uyumlu olan kombini ve iki kolundaki doğal taşlı bilezikleriyle dikkat çekici bir hanımefendi. Tatlı dili, güler yüzlü, yumuşak sesli bir öğretmen. Öyle güzel ders anlatıyor ki hem konuyu anlıyor hem de anlatışına hayran oluyorsunuz. İlk günkü heyecanını hiç kaybetmeyen bir öğretmen. Çok kıymetli Güldeniz Özdemir Gider öğretmenimiz, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Saçları çok güzel, gülüşü daha güzel. Ders anlatışı harika ve insanlığı muhteşem. Yaptığı işi o kadar özenle yapar ki hayran olursunuz. Mesela yazısı inci gibidir. Sessizdir, sakindir ve dersine odaklıdır. Kimseyi kırdığına şahit olamazsınız. Öğretmen olmak istiyorsanız ona örnek alabilirsiniz. İyi bir insan olmak istiyorsanız yine ona örnek alabilirsiniz. Çok kıymetli Goncagül Mutlu öğretmenimiz, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Nazik bir öğretmen. Çok iyimser, çok yardımsever. Hiç kimseyi kırmayan dünya tatlısı bir hanımefendi. Çok yetenekli, mesleğini özveriyle yapan ve öğrencilerinin başarılı olmasını çok isteyen örnek bir öğretmen. Derste güzel çizim yapamadığımızda bizi teselli ediyor ve hatamızı yüzümüze vurmuyor. Resim konusunda yeteneğimiz varsa bizimle özel olarak ilgileniyor. Sanatçı ruhu olan bir insan. Çok kıymetli Sema Durkup öğretmenimiz, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Orta boylu, çok güzel giyinen bir öğretmenimiz. Şakadan anlayan, esprili ve güler yüzlü biri. Bazen müzik eşliğinde etkinlik yapıyoruz ve çok tatlı oluyor. Renklerin doğru kullanımına önem veriyor. Yardımsever, sempatik bir öğretmen. Sanatın nasıl insanı güzelleştirdiğinin harika bir örneği. Çok kıymetli Dilek Kocaman öğretmenimiz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Uzun boylu, siyah saçlı, kahverengi gözlü biri. Dersini iyi anlatan, müziğe dair her şeyi bilmemizi sağlayan, dinlediğimiz şarkılar hakkında bizi uyaran öğretmen, disiplinli bir hoca. Dersi Bismillah isimli ilahiyle başlatıyor. Çok kıymetli Muhammed Ali Laçin öğretmenimiz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Çok tatlı ve anlayışlı bir öğretmen. Çok güzel ders anlatıyor. Öğrenciler için çabaladığını hissediyorsunuz. Kimseyi kırmamaya özen gösteriyor. Çok kıymetli Gamze Erdoğan öğretmenimiz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
İleri görüşlü, esprili, samimi, anlayışlı, hoşgörülü, nazik ve şakacı. Ayrıca uzun boylu ve çok yakışıklı bir öğretmen. İngilizce gibi bir dersi bile çok güzel anlatıyor. Sorduğunuz her soruya sabırla yanıt verir. Bir ihtiyacınız veya bir derdiniz mi var? Sizi dinler, size değer verir ve yardımcı olur. Çok kıymetli Davut Emin Sayılı öğretmenimiz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sarı saçlı ve çok güzel olan bir öğretmenimiz. Sesi de kendisi kadar güzel. Ders dışında hep gülümseyen, çevresini neşe dağıtan biri. Derste ise çok disiplinli ve saçma sapan hareketlerle hiç tahammülü yok. Zeki olan ve zekasını doğru yerde kullanan öğrencileri çok seviyor. Şaka yapmayı becerenlere de çok güzel şakalarla karşılık veriyor. Çok kıymetli Dilek Soğukpınar öğretmenimiz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
En hızlı yazan ve yazısı en güzel olan öğretmendir. Öğrencilerin sorunlarıyla da tek tek ilgilenir. Hatta WhatsApp grubunda gelen soruların bile her birine özenle yanıt verir. Sarı dalgalı saçlı ve güzel giyinen öğretmenlerimizden biridir. Çok kıymetli Muzaffer Yılmaz öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Esprili ve tatlı dilli, dersini farklı bir tarzda işliyor. Birçok öğrenciye fen bilimleri dersini sevdiren öğretmendir kendisi. Kendisini sinirlendirmek için özel bir çaba harcamazsanız tam bir öğrenci dostu öğretmen. Orta boylu, siyah kıvırcık saçlı ve duruşu, yürüyüşü farklı bir kişi. Çok kıymetli Çiğdem Sarıot öğretmenimiz, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sakin, kibar ve sevgi dolu. İyi bir öğretmen olmanın yanında çok iyi bir insan. Tatlı dilli, babacan bir tavrı var. Size kendinizi değerli hissettiren insanlar vardır ya, onlardan biri. Ayrıca yaşından da genç gösteriyor. Çok kıymetli Osman Eski öğretmenimiz, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Bir abla kadar titiz, bir anne kadar duygusal, bir arkadaş kadar cana yakın. Biz öğrenciler için bir öğretmenden çok daha fazlası. Ayrıca kendisi çok güzel, mükemmel bir giyim tarzı var ve birçok kız öğrencinin örnek aldığı kişidir. Her şey çok güzel ama matematik çok zor. Bu zorluğu da öğretmenimizin yardımıyla aşmaya çalışıyoruz. Çok kıymetli Hanife Baykar öğretmenimiz, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Uzun boylu, sportif, yakışıklı bir öğretmenimiz. Derste soru sormayı ve sorgulamayı önemser. Aşırı hareketleri yoktur. Ne çok güldüğünü ne de çok kızdığını görürsünüz. Ciddiyetiyle, çalışkanlığıyla ve güzel ahlakıyla örnek bir insandır. Çok kıymetli Sercan Çiçek öğretmenimiz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Ders anlatımı çok güzel.
Bizim için çok önemli ve değerli bir öğretmendir. Onun bir gülüşü tüm öğrencilere mutluluk verir. Öğrencilerine karşı naziktir ve gerektiğinde her bireyle tek tek ilgilenir. Açık sözlü, vatansever ve çok merhametli bir öğretmendir. Çok kıymetli Mehmet Kaya öğretmenimiz, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Güler yüzlü, tatlı dilli, sevecen bir insan. Dersleri çok güzel ve eğlenceli geçiyor. Ama biraz fazla ödev verdiği de iddia ediliyor. Siyah saçlı, hafif açık kahverengi gözlü, güzel bir hanımefendi. Çok kıymetli Gamze Mercan öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Eğlendiren, güldüren, canlandıran bir hoca. Sorunlarımızı çözer, sınıftaki huzuru sağlar, dersi mükemmel geçer. Bizimle sohbet eder, çok eğlenceli bir öğretmendir. Fen bilimleri dersinin zor olduğunu düşünüyorsanız henüz öğretmenimizin dersine girmemişsinizdir. Çok kıymetli Mehmet Atalay öğretmenimiz, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Matematiği şarkı söyler gibi anlatan kaç tane öğretmen vardır ki? Kaç tane öğretmenle bir arkadaş gibi sohbet edebilirsiniz ki? Zekasıyla kendine hayran bırakan kaç özel insan görebilirsiniz ki? İşte bu özelliklerin hepsine sahip olan, dersini kolaylaştırmak için elinden geleni yaparak gönlümüze taht kuran harika bir öğretmen. Çok kıymetli Murat Tütüncü öğretmenimiz, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.